farklı bir masalla geldik. Kimler mi geldi? Ormanda yaşarız, odunları toplarız. Akşam vakti olunca erkenden yatırız biz. Hele evet, çocuklar, konser günlük kısaca kalabiliriz. Şimdi de masalımızı anlatmaya devam edelim. Ben bittiyse, ben de ben de dinleyeceğiz, anlayacağız diyorum arkadaşlarım. Yere atmış ve iz bırakmış. <laughs> <laughs> Sizsiniz duruyu bozmam gerekiyor. Bu nedenle her gün seyirli küreme baktım Cüneyt. Evet, sen söyle bakayım Cüneyt'im. <laughs> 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 Biz bu Hadi bakalım. <laughs> kalbinde sevgi ve masumiyeti oldukça İçimizde neşe olur ve yüzümüzde gülücükler açar. Çok güzeldi. Ee, çok teşekkür ediyoruz Ozpangaz Belediyesine. Ee, etkinlikler artmaya başladı, özellikle çocuklar için. Ee, bunlara çok seviniyoruz gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Bugünkü tiyatro oyununa geldik. Oyun gayet keyifliydi. Çocuklar da çok beğendi. Çok memnun kaldık. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Böyle bir etkinlikte buluştuğumuz için de çok mutluyuz. Keyifliydi. Çok beğendim. Öğreticiydi. Eğiticiydi. Hani bir daha olursa tekrar geleceğim.